Salep sever dostlar, merhaba. Şimdi size böyle anlatılıyor bir sürü, yani biraz kaba tabir olacak ama antin kuntin şeyler anlatılıyor. Şimdi ben size ne olduğunu göstereceğim. Şimdi bunlar Coryphora denilen e, kum salebi. Bu gördükleriniz. Ben geçen sene bunları şöyle ektim. E, hasat yaptım. Baktım e, ana yumruğunun yanındaki yumrusu küçüktü. Hasat etmedim. O şekilde ektim bunları. Gayet de güzeller yani. Şimdi buranın devamına geçiyoruz. Esas mevzu orada. Burada yakından göstereceğim. Çok küçükler çünkü. Çok da zor fark ediliyorlar yani. Ama paylaşmak zorundayım bunu. Şimdi bunlar da geçen sene sök dik yöntemiyle yaptıklarım. Yani e, ana yumruğunun yanındakini alıp sadece ana yumruyu diktiğim yer. Üstünde de e, bir talaş ve e, e, gene kavak yaprakları var. Şöyle görüyorsunuz. Bunların hepsi salep. Buraya biraz ot basmıştı. Ben burayı iki gün oldu otlarını temizledim. E, burası e, Coryphora'nın e, bebek yavruları, yani öyle diyeyim. Şimdi burayı iki bin yirmi dört yılından sonraki hasat sonu e, söktük yöntemi burası. Şimdi burayı biz iki bin yirmi altıda değil belki iki bin yirmi yedide hasat edeceğiz. Hani e, anlatılıyor ya işte yüz metrekare ek, köşeyi dön, para kazan. Hadi buyurun. Yani bu iş zaman ve para isteyen bir iş. Sakın ha böyle e, büyük hayaller kurup da e, bu işe girmeyin. Hezimete uğrarsınız. E, bu işe çok küçük başlayın. Yani on metrekare, yirmi metrekare alanlarda başlayın. Hezimete uğramayın. Çok büyük paralar bağlamayın. Çünkü e, bana da YouTube'da bazı yorumlarda yazıyorlar işte e, kurudu, yapamadık, edemedik falan gibi. E, benim memleketim çok soğuk bir memleket. bin yüz rakımda yetiştiriyorum ben bunları. E, yani şu anda ciddi soğuk var. Kazakla duruyorum yani. E, akşam saat yedi şu an burada çekim yaparken. Şöyle göstereyim. E, çok az aralarda tek tük otlar da var. Ama dik dik çubuk çubuk gördüklerinizin hepsi Coryphora. Ve bunlar bu sene çiçek bile açmayacaklar. Bunlar sadece kendilerini geliştirecekler. Bu iş böyle. Çok zahmetli. Bazı e, YouTube videolarına aldanmayın diye ben e, size yardımcı olmak istiyorum. Yeni yapmak isteyen arkadaşlara. Benim bundan hiçbir karım yok. Ve ben şu an hani bir şey de satmıyorum. Bir şey de kazanmıyorum. Sadece faydalı olmaya çalışıyorum. Allah kara topraklarımıza çok versin. Kendinize iyi bakın.